Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, konuşacağımız video, konuşacağımız konu, ben video atamıyorum. Yani video atamadığım sebebi yani yazılılar, denemeler, T E D bursluluk sınavına gireceğim. Yani beşinci sınıfım, o yüzden daha şu an video çekemiyorum. Ama cumartesi günü yılbaşı olduğu için size video çekeceğim. Mükemmel bir şey. Mükemmel. İyiyiz bu. Şimdi e, arkadaşlarımın kanallarının da linkini atarım. Onlar da video çekecek. Şimdi bir de bir tane daha şey yapacağım. Neden O B S yerine Bandicam kullanıyorum? Bandicam akıcı, güzel, oyun videosu çekiliyor. Ekran görüntüsü alınıyor. O B S'de kasıyor, donma oluyor. E, F P S'i düşük. O yüzden e, yapmayacağım. Biraz video hakkında konuşalım. Brawl Stars videosu çekeceğim bir tane. Bir tane Fall Guys videosu. Bir tane, yani iki tane Brawl Stars, bir tane Fall Guys videosu çekerim. Ee, burada şimdi bizim masamdaki şeyleri tanıtacağım. En önemlisi o. Ceviz kıracağı. En önemlisi ceviz. Mandalina çöpü. Çöpü. Bal. Şarj aleti. Kardeşimin okuduğu kitap. Mouse. Şunu göster. Gelmiş ceviz kabı. Başka ne var? Kağıt. Başka ne olabilir? Böyle bakıyorum. Şuradan. Yine ceviz. Klavye. Klavye. Oh, bu nerede? Bu nerede alıyorum? Neyse. O. Patlamış mısır. Mesela size bir yazı okuyayım mı? Bu önemli bir yazı. Dedem dedi ki bir kişiye güveniyorsan onun ilk önce tipine bakacaksın tabii. Ne diyor? Ne alaka şimdi? Yine bakıyoruz. Bal. Açın. Neyse. Açın. Ceviz. Yine ceviz. Hatta ceviz kıracağım. Gözünüzde ceviz kırıyorum. Dur, olmadı. Kırdım. Bakın. Kırdım. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.